Herkese merhaba, ben Gülhan. Ee, uzun zamandır planladığım YouTube ailesine bugün katılmaya karar verdim. Ee, bu benim ilk videom. Biraz heyecanlıyım aslında. Ee, YouTube ailesine neden katılmak istediğimle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Ben YouTube'dan çok fazla faydalandım. Ee, çok güzel bir platform bence. Sizden hiçbir karşılık beklemeden birçok bilgiyi sizinle paylaşıyor. Ee, siz buradan birçok şeye ulaşabiliyorsunuz. Ee, ben, ben genelde tamirat, tadilat videolarından tutun da cilt bakımı videoları, ev temizlik tüyoları, yemek, mutfak videoları ve birçok video. Yani ben sadece bir alanda izleyip de kendimi o alanda geliştireyim diye değil de her türlü alanda birçok bilgiye sahip olmak istiyorum. Merak ettiğim her şeyi bulabiliyorum burada. Ben de ayrıca keyifli vakitler de geçiriyorum tabii ki. Ben de beni izleyen insanların hem deneyimlerimden faydalanmalarını hem de benimle birlikte keyifli vakit geçirmelerini istediğim için bugün buradayım. Umarım güzel vakitler geçiririz. Beni izlerken çok keyif alırsınız inşallah. Şimdi nasıl videolar çekeceğimi anlatmak istiyorum. Benim kafamdaki plan şu anda bir hafta boyunca farklı içeriklerle bir tane video oluşturup günlük hayatla ilgili gezdiğimiz, gördüğümüz yerler olabilir. O gün bir yemek denemişizdir. Tadına birlikte bakarız nasıl olmuş. Deneyimlerimi sizinle paylaşırım. Siz de denersiniz belki de. Buna benzer şeyler paylaşmak istiyorum ama bir haftalık toplu bir video olsun istiyorum. Sonrasında geri dönüşlere göre küçük değişiklikler de yapabiliriz tabii. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Bu videonun devamında hafta sonu eşimle birlikte yaptığımız kaçamaktan çektiğim güzel görüntülerle devam etmek istiyorum. Umarım keyifli zamanlar geçirirsiniz. Buradan herkese öpüyorum. Teşekkür ediyorum. Burada uzakta gördüğümüz yer Güzelyurt ilçesi. Burası da Yüksek Kilise.
Şimdi biraz yürüyüş yapmak için vadiye doğru gidiyoruz. İşte geldik. Sanırım ilkbaharda buradan akan su miktarı daha fazla oluyor.
Doğayla baş başayken bütün negatif enerjimizi burada bırakıp pozitif enerjiyle dolduk. Teşekkürler doğa. Yemek yemeye karar verdik ve Güzelyurt'un en güzel restoranına gittik. Güzelyurt'un güzel sokaklarından aşağı doğru iniyoruz. Hava muhteşem, manzara muhteşem. Daha ne olsun?
Buradan Ihlara Vadisi'ni panoramik olarak izliyoruz. Ben de bu noktadan ilk defa seyrediyorum. Aşağıda çok yürüyüş yaptım ama buradan ilk defa görüyorum. Muhteşem ve ürkütücü bir görüntüsü var. Biz bu güzel manzaraya karşı çaylarımızı yudumlayarak videomuza son veriyoruz. Bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.